Boğa burcu için 16 Mart 2025 karar verme ve içsel huzuru bulma günü olarak öne çıkıyor. Bugün duygusal olarak kendinizi güçlü hissedeceksiniz. İlişkilerdeki derin bağlarınızı yeniden gözden geçirmek için harika bir zaman. Sevdiklerinizle yapacağınız samimi sohbetler aranızdaki bağı güçlendirebilir. İş hayatında ise sabırlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Karşılaştığınız zorluklar sizi yıldırmamalı. Aksine daha kararlı olmanızı sağlayabilir. Yaratıcı projelere yönelmek için uygun bir zaman. İçsel motivasyonunuzu artırmak adına doğayla iç içe olmayı deneyin. Bu, zihninizi temizleyecek ve yeni fikirler bulmanıza yardımcı olacaktır. Finansal konularda dikkatli olmalı, gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Bugün kendinize zaman ayırarak ruhsal ve bedensel sağlığınıza odaklanmak günün en önemli anahtarı olacak. Unutmayın, sabrınız ve azminiz tüm engelleri aşmanıza yardımcı olacaktır.